Yaşamış olduğumuz bu güzel coğrafyanın güzelliklerini anlatırken aynı zamanda alanında uzman olan firmaları sizlere tanıtmaya devam ediyoruz efendim. Bizler sağlık alanındayız bugün. Rotamızı Tokat Erbaa çevirdik. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben fizyoterapist Sena, 2018 mezunuyum. Mezun olduktan yaklaşık 5 ay sonra kadar kendi yerimi açtım. 3 yıldır kendi işimdeyim. Fizyoterapist olarak hizmet vermeye devam ediyorum. Ben burada fizyoterapist olarak çok bilinen manuel terapi teknikleri uyguluyorum. Sadece elimle çalışarak seanslarımı yapıyorum. Nasıl çalışıyorum? Daha çok ortopedi alanında çalışıyorum. Yani bu alana ilgi duyduğum için, daha hızlı sonuç verdiği için mesleki tatminlik açısından beni daha mutlu ediyor. O yüzden ortopedi alanında devam ediyorum. Hastalarımda şunu çok görüyorum. Yani ağrıyı son ana kadar bekliyorlar. Yani eğilemeyene kadar, başını çeviremeyene kadar, hastalığın son evresine kadar bekliyorlar. Kesinlikle bunu yapmayın. Başlangıçta bir gözükün, doktorunuza gidin, öneriyorsa bir fizyoterapistinize gidin. Bu çok önemli. Sağlıklı yaşam diliyorum herkese, kaliteli yaşam diliyorum.